Biz Şahinbey'in gençlerini çok seviyoruz. İstiyoruz ki eğitimde, sporda, kültür sanatta her alanda başarılı olsunlar. Onun için de her türlü gayreti gösteriyoruz. Haftaya da kütüphanemizi açıyoruz inşallah. Sizleri de bekleriz. Yaptık. Şimdi geleneksel sporlar merkezi yaptık. Birçok halı sahalar yaptık, tenis kortları yaptık, yürüyüş yolları. Her yıl spor ayakkabısını için dağıtıyoruz biliyor musunuz? Spor yapın diye.
Bunların hepsi sizin geleceğiniz için. Ve bir tek Şahinbey'in çocuklarına Şahin
Başarılar diliyoruz. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Önce.
Öncelikle okulumuza ve sınıfımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sizlere okulumuz adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yaptığınız denemeler için, verdiğiniz tabletler ve bisikletler için çok teşekkür ediyoruz. Bunların devamlarını diliyoruz ve tekrardan sizleri burada görmekten mutluluk duyuyoruz.
Sayın Belediye Başkanım ve İl Milli Eğitim Müdürüm, sizi bugün aramızda görmek gerçekten bizim için büyük onur.
Belki il olacaksın.
Bize yaptığınız çalışmalar, yardımlar için, destekleriniz ve verdiğiniz hediyeler için gerçekten çok teşekkür ederiz. Sizinle bugün burada konuşuyor olmak bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Tekrardan hoş geldiniz.
Buyurun, başarılar diliyoruz. Başarılar. Buyurun.